Şu an sizlere Malatya'dan sesleniyoruz. Malatya'da epoksi ve ahşapın bir arada kullanımı deyince aklınıza neler geliyor? Ama önce gözünüzün önüne gelsin diyoruz ve işletme sahibimizi tanıyoruz efendim. Yüksel Altun.
Evet, Yüksel Altun ben.
Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yüksel Bey, bir önce sizleri tanıyalım. Yüksel Bey kimdir? Ne zamandan beri sektördedir? Nasıl başladı maceranız?
Bu sektöre e, hobi amaçlı başladım ben.
Ne zaman?
E, yaklaşık bir dört ay falan. Ondan sonra
dört ayda bu kadar gelişme.
e, bir arkadaşım vardı. Ufaktan yaptığı şeyler, ürünler var. Ondan sonra bu epoksi işine başladım. Bunun eğitimini falan aldım.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Biz çekim önce size sorduk ama size. Bu epoksi denilen madde nasıl bir madde? E, suya, ısıya, soğuğa dayanıklılığı ne durumda? Biraz öncelikle bundan bilgi almak istiyorum.
Epoksi bu e, çamın sakızından e, elde ediliyor. Buna sadece e, şey var, sertleştirici maddesi var. Onun dışında tamamen doğal zaten bu. E, Hayır hayır kesinlikle.
Sağlık açısından herhangi bir zararı?
Bu donduktan sonra kemikleşiyor zaten. Hiçbir e, sağlık açısından sorun, sıkıntı yoktur yani.
Aşınma vesaire olabiliyor mu peki bunlarda zamanla?
E, zamanla tabii ki olabilir ama sıcağa soğuğa çok dayanıklı bir şey.
Ne kadar derece sıcaklığa kadar dayanabiliyor bu epoksi dediğimiz madde?
üç yüz elli dereceye kadar dayanıklılık gösterebiliyor bu.
Ay çok iyi. Üzerine tencere, çaydanlık vesaire çok rahat bir şekilde koyabiliyoruz, kullanabiliyoruz o zaman.
Evet.
Bu da çok güzel. Peki bu epoksilerden genelde hangi ürünleri yapıyorsunuz ya da ahşaptan yaptığınız ürünler nelerdir? Biraz ürün yelpazenizden bahsedelim.
Bundan e, sehpa, masa, e, işte ku- e, görüyorsunuz bu tepsiler falan yapılıyor. Yani aklınıza gelecek her, her şey yapılıyor.
Sağlanan
Her yerde kullanabilirsiniz. Mesela ağacın çatlağını kapatabilirsiniz. Ya,
sadece epoksi değil, aynı zamanda burada ahşap da var ki gerçekten e, ikisi birleşince tam bir ahenk oluyor aslında.
evet evet.
Aynalarımız var.
Var yani görüyorsunuz. Yani
Birçok ürünümüz var.
sehpa, masa olarak hani özel bir eşyanızı içine koyabilirsiniz içerisine. Ee, bakın orada yapmış zaten görüyorsunuz. Böyle özel, evet, özel eşyalarınızı hepsini içe- içerisine koyabilirsiniz.
Ekranda da görüyorum. Çok güzel ürünlerimiz var burada gerçekten. Peki büyümeye yönelik ileride neler düşünüyorsunuz? Yani büyümeye yönelik attığınız adımlar, Ar Ge çalışmaları nelerdir efendim bunlar?
Ee, şimdi tabii ki bu işe girerken bunun bütün çalışmasını biz yaptık. Ee, büyük firmalar var. Onlarla görüşme sağladık. Şu an zaten e, aldığım, sipariş aldığım yerler var. Onları çıkartıyorum.
Yani ileri...
Ünlü e-ticaret firmalarıyla anlaşmamız da var aynı zamanda. Yavaş yavaş onlar da imzalanıyor.
Evet, evet. Kesinlikle evet.
Ben büyüme yolundaki hedeflerinizin devamını diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve güzel Malatya'mıza buradan neler söylemek istersiniz?
Şimdi Malatya'mızın kayısı meşhur biliyorsunuz. Ee, biz bu kayısı ağaçlarının e, ağacından da yaptığımız ürünler var. Ee, bunu da değerlendireceğiz zaten. Ee, kayısı ağacı çok güzel bir ağaç. Yani sertlik olarak bunu her türlü değerlendireceğiz inşallah.
Yani sadece kayısımızı değil, ağacımızı da değerlendiriyoruz efendim.
Evet, aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek diyoruz. Bizden ayrılmayın efendim.